Evet, Trabzon'un şampiyon boksörü, gururu Kerem Özmen'le beraberiz. Kerem, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Haber T S okurlarına biraz kendini tanıtır mısın?
Tabii. E, adım Kerem Özmen. E, iki bin iki yılında doğdum. Trabzon'un Akçaabat ilçesinde doğdum. E, yaklaşık on iki yıldır boks sporuyla uğraşıyorum.
Evet Kerem, boksa nasıl başladığını öğrenebilir miyiz?
Tabii, e, boksa küçükken e, oturduğum mahallede Cemal Kemal spor salonu vardı. O zamanlar e, top alacaktım. Top almaya tabi paramız yetmemişti. Ben de çekinerek bir abinin yanına yaklaşarak kendisinden bir lira istedim. Ee, abi dedim, top alacağım da bir lira verir misiniz? E, kendisi kırmayıp beni bir lira verdi. E, bir de akşam dedi boks yapmak ister misin dedi. Yaparım dedim ben de. Televizyonlarda sürekli görüyordum. Akşam üçte idman var dedi. Gelir misin dedi. Boks idmanına. Gelirim tabi dedim. Ben de hevesli bir şekilde saat antrenman üçteydi, ben birde gittim. Bana kendisi dedi ki e, antrenman üçte neden saat birde geldin? O zaman tabii ilk antrenmanım olduğu için heyecanlanmıştım. Erkenden gidip e, antrenörüm beni çalıştırmaya başladı. Hayat hikayem orada başladı. E,
Güzel de bir şampiyonluk yaşadın. Sadece Trabzon değil, bütün Türkiye'nin gururu oldun açıkçası.
Allah razı olsun.
O an yaşadığın duyguları, gerçi havaalanında seni güzel de bir karşılama oldu Trabzon'da. Orada da paylaştın ama daha detaylı olarak öğrenebilir miyiz?
Kesin. E, o anki final e, ülkeme öncelikle dünya şampiyonluğunu çok yaşatmak istedim ama e, rakibi, finaldeki rakibim iki olimpiyat şampiyonu, üç dünya şampiyonu. Ben rakibimin tecrübesine yenildim. O anki duygularım, yirmi iki yıldır gelmeyen bir madalya var ülkemizde. En son rahmetli Sinan Şahinsan almıştı bu madalyayı, dünya şampiyonluk madalyasını. Bize de final oynamak nasip oldu. İkincilik nasip oldu. O anki duygular aklıma direkt şu geldi. Sürekli anneme bir söz veriyordum. Anne sana inşallah büyüyünce bir ev alacağım, ev alacağım diye ve o hayalim gerçek oldu. Anneme ev alacak, ev alacağım Allah nasip ederse. Ülkeme bu gururu yaşattığım için çok mutluyum, çok gururluyum. Ee, çok zorlu süreçler geçirdim. Gerçekten e, çok şeyler yaşadım ama hiçbir zaman pes etmedim. Her zaman hayallerimin peşinden gitmişimdir ve her zaman e, bir hayalime, hedefime ulaştığım zaman her zaman o çıtayı daha da, hedefi daha da yüksek tutarak hedeflerime ulaşıyorum birer birer. Tek bir hedefim var, o da iki bin yirmi dört Olimpiyat şampiyonluğu.
Peki final müsabakasına gelirken oynadığın karşılaşmaları bize biraz açabilir misin?
Ee, ilk maçımda profesyonel boksör, e, Avrupa şampiyonu ve Rusya ikincisi Pavel Fedorov rakibimle oynadım. beş sıfır bir puanla geçtim rakibim. İkinci maçımda Macar rakibimle oynadım. Onu da beş sıfır geçtim. Üstün bir oynan. Üçüncü maçımda çeyrek final maçında çok kariyeri başarılı bir e, sporcudan oynadım. Hintli rakibim Shivita falan.
E, üç Avrupa şampiyonu, üç Asya şampiyonu, bir dünya şampiyonu, iki olimpiyat oyunlarına katılmış bir sporcu. E, otuz yaşında, benden kat kat büyük bir sporcu. Kendisini eledim. E, yarı final maçımda da İs-, e, İskoçlu rakibimi yendim beş sıfır bir puanla. Final maçımda da e, iki olimpiyat şampiyonu, üç dünya şampiyonu, üç Amerika şampiyonu, dünyanın bir numarası Kübalı Andy Cruz'a tecrübesini mağlup oldum. Ama, e, şöyle diyebilirim tabi. Aklımda tek bir hayalim var. iki bin yirmi dört iki bin yirmi üçte dünya şampiyonu olup iki bin yirmi üçte dünya şampiyonasını onu yenip iki bin yirmi dörtte dünya şampiyonu olarak gitmek istiyorum. iki bin yirmi dörtte de altın madalyayı alarak ülkeme Türk boks tarihinde ilk altını ben yaşatmak istiyorum.
Bunu o zaman bir söz olarak da kabul ediyoruz.
Bunu, e, tüm Türkiye'me söz veriyorum. Allah'ın iznini alacağım. E, bende bu potansiyel, bu inanç var. İnşallah hep birlikte bunu başaracağız.
Şu an, şu anda spor hayatını ne şekilde devam ettirdin öğrenebilir miyiz? Ne- neler yapıyorsun? Nerede hazırlanıyorsun?
E, şu an, e, milli takımdan daha yeni geldim. E, üç gün oldu milli takımdan geleli. Güç kampındaydık. E, cumartesi günü milli takıma tekrardan gideceğim. Kastamonu'ya. U yirmi iki Avrupa Şampiyonamız var. U yirmi iki Avrupa Şampiyonası'na hazırlanacağız inşallah. Oradaki hedefimiz de U yirmi iki Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa Şampiyonluk, Avrupa Şampiyonluğunu almak, birincilik kürsüsüne çıkmak, bayrağımızı göndere çekmek, İstiklal Marşımızı okutmak. Hedefim o. Şu an burada dinlenme sürecindeyiz. Tabii dinlenirken antrenmanlarımızı bırakmadık. Ee, tekrardan antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Burada, tabii bu süreçte antrenmanlarımı aksatmadım. Hala tekrardan devam ediyorum. Burada bireysel çalışıyorum. Emir Büyükdağ kardeşim var. Kendisi benim dostumdur. Kendisiyle çalışıyorum burada. Zaten beraberiz. on iki yıllık dostumuz. Ee, her şeyi onunla paylaşıyorum. O da benden. Ondan birlikteyiz. E, ikinci kampımız başlayacak. Cumartesi günü kampa gideceğiz. U yirmi iki Avrupa Şampiyonası var. Ee, tek bir hedefimiz, hedefimiz orada Emir kardeşimle bayrağımızı göndere çekip İstiklal Marşımızı okutmak.
Oldukça başarılı bir pozisyondasın. Senin yaşıtlarına ve senden daha gençlere tecrübelerini aktarmak istesen neler aktarırsın?
Ee, şöyle söylemek istiyorum. Çok, e, küçük kardeşlerimiz var. Boks benim sayemde çok boksa başlayan kardeşlerim oldu. Çoğu da bana yazıyor. Ben de elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Ee, şunları söylemek istiyorum değerli kardeşlerime. Her zaman kendinize bir hedef koyun ve o hedefe ulaşmak için her zaman çalışın. Asla çalışmayı bırakmayın ve şunu söylemek istiyorum. Her insanın hayatında bir dönüm noktası olabilir. Sizin de dönüm noktanız olacak bu dönemde. Ama asla pes etmeyin. Her zaman hayallerinizin peşinden gidin. Hayallerinize koşun.
Son olarak son süreçte söylemek istediklerini alabilir miyiz?
E, şunları söylemek istiyorum. Gerçekten e, üstümde çok kişinin emeği var. Üstümde emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum. Beni bu yerlere taşıyan insanlara çok teşekkür ediyorum. E, ve Pazarkapı'da değerli esnaf abilerim var. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum ve Cemil Usta'daki kıymetli abime çok teşekkür ediyorum. Her zaman benim yanımızda yanımda oldunuz. Kıymetli abilerim, kıymetli hocalarım, kıymetli kardeşlerim, kıymetli abilerim. İyi ki varsınız tekrardan. İnşallah bir gün e, kıymetli Sayın Bakanım, Sayın Cumhurbaşkanım, e, tekrardan Sayın Devlet Büyüklerim, her şey için çok teşekkür ediyorum. E, tekrardan şunu söylemek istiyorum. E, İnşallah bu ülkeye olimpiyat şampiyonluğunu yaşatmak istiyorum ve yaşatacağım da. Ben kendime söz verdim. Kendimden çok fedakarlıklar yapıp ülkeme, çünkü ülkem onu hak ediyor. Ülkeme dünya şampiyonluğu, olimpiyat şampiyonluğu yaşatacağım. Ve e, son olarak bir İsmail parantez açmak istiyorum. Bizden her konuda ilgilenen Sayın Şube Başkanımız Selahattin Atasever Bey'e, kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Gerçekten bizden e, yakından ilgileniyor. Her şeyimizi, ilaçlarımızı, maç kıyafetlerimizi, eşofmanlarımızı, antrenman kıyafetlerimizi, her şeyimizde bize yardımcı oluyor. Ee, buradan Selahattin Atasever'e tekrardan çok teşekkür ediyorum. İnşallah her şey daha güzel olacak. Birlikte, hep birlikte daha güzel nice şampiyonluklar başaracağız. Biz e, dünya ikincisi olmuş olabilirim ama e, biz daha zirveye ulaşamadık. Sadece ikincilikte kaldık. Bizim hedefimiz onun rengini altına çevirmek. Hep birlikte bunun rengini altına çevireceğiz. Benim inancım tam. Siz de bana inanın, güvenin. Hep birlikte daha iyi olacağız.